Muğla ili bitki koruma ürünleri ve gübre ürünleri ambalaj atıklarının toplanması ve bertarafı projesi kapsamında 456 adet konteynerimizi sahada lokasyonlara yerleştirdik. Kendi atık toplama aracımızla buralarda topladığımız ambalaj atıklarını bertaraf firmasına götürerek bertarafını sağlamayı hedefledik. Projemize 5996 sayılı Veteriner Hizmetleri, Bitki Sağlığı ve Gıda ve Yem Kanunu kapsamında kullanılan bitki koruma ürünü atıklarını kullanıcılar uygun şekilde imha etmek zorundadır düsturuyla yola çıktık. Aynı zamanda Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın yönetmelik ve tebliğleri kapsamında konteynerlerimizi ve atık toplama aracımızı temin ettik. Konteynerimizin ön yüzü 180 santim, arka kısmı 160 santim yükseklikte, derinliğimiz 120 santim, ön cephemiz 100 santim genişliğinde. Konteynerimizin ön kısmında atıkların atılacağı kapak kısmı bulunmakta. Bu kısmı biz küçük bir çocuğun erişemeyeceği yükseklikte yaptık ve içeriden yaylı bir sistem mevcut. Yani küçük bir çocuk kesinlikle bunu açamaz. İçeride kapağın devamında içeride bir hazne bulunmakta. Burası da kapaktan girişi engellemekte. Üzerinde de zirai ilaç ve gübre ambalaj atıkları ibaresini koyduk. Eğitim çağına gelmiş bir çocuk bunu okur. Burada güvenlik önemli bizim için. Üzerinde gene zehirli madde, kimyasal madde, işte yan kısmında görüyorsunuz yan kapakta tehlikeli maddeler içeren zirai kimyasal atıklar. Atık kodu 020108, yani tehlikeli atık olduğunu, tehlikeli atık deposu olduğunu belirten simgeleri görüyorsunuz. İş sağlığı ve iş güvenliği açısından da bunların büyüklüklerini biz ayarladık. Konteynerimizin tüm yüzeyleri U kıvrımlı, yani keskin yüzeyler bırakılmayacak şekilde yapıldı. Altta ayaklarımız var. Yerden temasını kestik. Alt kısmın göçmesini engellemek adına. İç kısmında, konteynerimiz iç kısmında poşet yaptık. Endüstriyel poşet. Bu endüstriyel poşet hemen şu kapaktan atık atıldığı zaman içeride direkt bu poşetin içerisine girecek. Biz bu poşet içerisinden ürünlerimizi kamyonumuza yükleyeceğiz, tasnif edeceğiz. Boş atıklarla miadı geçmiş ya da içerisinde bir miktar ilaç kalıntısı bulunan atıkları biz tasnif ederek tebliğ ve yönetmelikler kapsamında ayrı ayrı iki atık koduna ayırarak tasnifini yapıp o şekilde bertaraf firmasına göndereceğiz. Konteyner rengiyle ilgili de Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın sıfır atık yönetmeliği kapsamında kağıt atıklar, plastik atıklar, metal atıkların hepsinin birlikte biriktirildiği konteynerler mavi renkli olması uygun görülmüş. Biz onun için bu renkte yaptırdık. Konteynerimizin arka kısmında bizim atıkları boşaltacağımız kapak yer almakta. Buradan konteynerimizi çift kilit sistemi var. Bu kilit sistemiyle açıyoruz.
İçerisinde görüyorsunuz zirai atık endüstriyel poşetimiz var. Biz bu poşeti şu anda daha küçük tasarladık ama şuralarda görmüş olduğunuz askı sistemlerinin aynı zamanda konteynerin arka kısmında da var. Daha büyük poşet yapacağız ileride. Şu anda küçük bir poşetle başladık. Yani alternatif bir daha büyük poşet, buraya uygun bir poşet yaptıracağız. Atıklar çoğaldıkça poşetlerimizi büyütmeyi düşünüyoruz. Şu anda bu poşetler bize yeterli. Gördüğünüz gibi içeriye herhangi bir sıvı akımı veya atık dökülmeyecek. Konteynerimizin iç kısımları kenarlardan güçlendirilmiş, köşelerden güçlendirilmiş bu şekilde. 456 lokasyonda konteynerlarımız bulunmakta. Bu konteynerlarımızın tamamı bizim kendi ilçelerdeki personelimiz tarafından haftada iki kere, yüksek üretim sezonunda haftada iki kere, diğer sezonlarda haftada bir ya da iki haftada bir kez olmak üzere denetlenecek. %80 doluluk oranına ulaşıldığında en geç 24 saat içerisinde bizim atık taşıma aracımıza haber edilecek ve 48 saat içerisinde en geç bu atıkların buradan toparlanarak bertaraf firmasına gönderilmesi için toplanacak. ADR hükümlerine göre hazırlattırdığımız aracımızın içerisinde gördüğünüz gibi sıvı akım bariyeri bulunmakta. Bu bariyerin içerisinde eğer herhangi olası bir akıntı, zirai ilaç kalıntıları olan akıntılar olması halinde bu akıntılar buradan aşağıda bir depo var. Bu deponun içerisinde toplanacak. Kamyonumuzun ön tarafına boş ambalaj atıklarını, yani atık koduna göre 150110 kodundaki atıkları ön tarafa, 020108 kodundaki içinde kalıntı olan veya bir miktar zirai ilaç bulundurulan miadı geçmiş ürünleri arka kısma koymayı düşünüyoruz. Bu şekilde herhangi bir sızıntı, akıntı halinde buradaki atıklar buradan sıvı akım bariyerinden aşağıdaki depomuzda biriktirilerek bertaraf firmasına gönderilecektir.